Türkiye'de yargı krizi yaşanıyor mu sizce? Son olaydan sonra A Y M'nin Can Atalay kararı sonrası neler söylemek istiyorsunuz?
Yaşanıyor. Yaşanıyor.
Nasıl görüyorsunuz siz?
Bu söylenecek bir şey yok. Adalet yok. Adalet.
Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi kapatılmalı açıklamaları vardı.
O, o, o makamda birisine yakışmayan bir beyan. Hiç yakışmayan bir beyan. Demokrasiyi savunmayan parti olur mu?
Devlet Bahçeli Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır dedi.
Doğru. Kapatılmalı.
Neden kapatılmalı?
Niye kapatılsın? Yargı tek taraflı olduğunu bilmiyorsunuz mu? Siz de biliyorsunuz.
Anayasa Mahkemesi en üst mahkeme değil mi ama?
En üst mahkeme de emir gelmeyince onlar da karar veremiyor. Yalan mı?
Emir mi geliyor?
Tabii canım, yukarıdan emir gelmeyince o da karar veremez abi. Burası Türkiye ya. Tayyip Erdoğan ne derse o olur. Hiç uğraşmayın.
Dersiniz.
Vallahi yargı krizinin kralı yaşanıyor.
Kralı yaşanıyor.
He.
Peki Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı vardı Can Atalay'la ilgili. Yargıtay'la bir restleşme oldu. Siz nasıl görüyorsunuz bu durumu?
Vallahi ben bence yani şu anda insanların hiçbir şekilde e, yargıya güvendiğini hissetmiyorum ve insanların hiçbir hakkı yok olduğuna inanıyorum. Yani bir üç dört kişi çıkmış krallık dönemi gibi ben ne dersem o olur diyor. Başka bir şey de yok.
Devlet Bahçeli Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır dedi.
Ya o tamamen saçmalıyor. Onunki yani milliyetçilikle böyle bir partiyle alakası olmayan bir insan. Yani bu boşu boşuna oturuyor sandıkta o.
Bu, bu kriz bu nasıl sonuçlanır sizce? Nereye varır?
Vallahi bu sonuç Erdoğan ne derse o olur. Onun sonucu da belli zaten.
Ee, Türkiye'de yargı krizi yaşanıyor mu sizce? Son A Y M'nin kararı sonrası yargı...
Aptal değilim, bunu bana bir aptala sor ya. Tabii ki yaşanıyor.
Biz vatandaşlara soruyoruz. Siz nasıl görüyorsunuz?
Gasp ettiler.
Devlet Bahçeli Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır der.
Ama bu devlette herkes yaşıyor. Sağcısı da yaşıyor, solcusu da yaşıyor, camicisi de yaşıyor, kilisesi de yaşıyor. Olmaz böyle şey. Bunlar şeydir yani, devleti gasp etmeye çalışan bir başıboş bir zümre diyelim. Ne diyelim?
Kriz nasıl sonuçlanır sizce? Nereye varır?
Kriz sonuçlanmaz. Tayyip Erdoğan kendi lehine sonuçlar.
Anayasa Mahkemesi bir karar verdi Can Atalay'la ilgili biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Yargıtay'la bir restleşme oldu.
Evet.
Siz nasıl görüyorsunuz bu durumu?
Yanlış bir şey. Çıkması lazım. Adam ne yapmış? Cezasını çekmiş. Millet, onu ha, bata, halk seçmiş. Çıkması lazım kardeş. Öyle şey olmaz ya.
Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması vardı.
Yanlış.
Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır veya yapısı değiştirilmelidir.
O da yanlış. Ona da karşıyım ben. Eskiden yargı ne güzel çatır çatır çalışıyordu. Şimdi ne oldu? Yargı yok Türkiye'de. Ben açık konuşayım.
Devlet Bahçeli'nin açıklamaları vardı. Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır dedi.
Devlet Bey ne diyorsa doğrudur.
Yani çok yargılayıcı da olmak istemiyorum ancak devlet kurumlarının bu şekilde birbiriyle çatışması iyi bir şey değil.
Yani halledilmesi gereken bazı şeyler olduğu gözüküyor.
Yani anayasa yoksa bu ülkede Cumhurbaşkanı da yoktur. Yani anayasa mahkemesinin kararları da tartışılmaz zaten. Herkes uymak zorunda. Bunu herkes biliyor. Yani bunu söylenecek daha fazla bir şey de bulamıyorum.
Türkiye'de yargı krizi yaşanıyor mu sizce?
Yargı mı?
Evet.
Yargı margı kalmadı ki, hukuk mukuk kalmadı ki sorun olsun. Kalmadı, bitti.
Son e, Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararıyla ilgili bir restleşmesi vardı. Siz nasıl görüyorsunuz?
Ya bu restleşme değil. Bunun öncesi var, hazırlığı var. Bahanesi çok. Yani bir kişiyle koskoca Türkiye Cumhuriyeti yargısı etkilenebilir mi? Bir kişiyle. Ha bu bahanedir. Ne bahanesi? Hukuk devletinin yok edilmesinin, adaletin ortadan kaldırılmasının, adalet yok zaten. Mevcut arkadaşların partisinin adı adaleti kaldırma partisi. Adalet, adalet bir devletin dinidir. Adalet yoksa o devletin dini de yoktur. Bence bu bir şey. Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin cumhuriyetini de kaldırıp ilker otoriter bir devlet haline getirmek.
Vallahi ben Yargıtay'ı haklı görürüm.
Yani yargı, yargıya müdahale var. Doğru bir şey değil normalde. Zaten e, hak ya hilali vermişler ona. Yani bunu normalde bırakması lazım. Kanunlara göre, Türkiye'nin kanunlara göre. Ama bir baskı var. Baskıyı uyguluyorlar. Bu yüzden adam e, içeride yatıyor. Ya bir zamanlar e, bir papaz vardı, yakalandılar. P K K'dır, ajandır, Amerikan bir isteğiyle hemen serbest bırakıldılar. E bundan öyle bir şey yok. Yani normalde seçilmiş bir milletvekili. Yani Cumhurbaşkanı da halk tarafından seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır. Yani değişen bir şey yok bana göre.
Peki Devlet Bahçeli'nin açıklamaları vardı. Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır.
Ya şimdi ya Türkiye'de eğer Türkiye bir hukuk devleti ise bu konuşmalar yanlıştır. Yani hukuk devleti ise sorman lazım. Türkiye bir hukuk devleti olduğu için yani bir ülkede bir hukuk devleti olmadığı zaman o ülke batar. Yani kimse birbirini dinlemez. Yani biz niçin burada serbest güzel dolaşıyoruz? Yani bir hukuk devleti olduğu için rahat geziyoruz. Özgürlüğü ifadeyi kıs- kısıtmaya gerek yok.
Bu kriz nasıl sonuçlanır sizce? Nereye varır?
Valla bu kriz biraz zor çözülür. Yani Neden? Çünkü bir boşluk var şu an. Yani hukuk e, hukuku el altında tutmak için herkes gelene kendine göre fiyat artışları gidiyor. Çalıyorlar, çırpıyorlar. E, bu kriz böyle düzelmez. Bu kriz en az elli sene böyle gider. Yani biraz zor düzelir. Çünkü dış, dış ülkede yatırım olmadığı için iş adamlar çözülmez. Niçin? Adamlar korkuyorlar. Yani hukuk olmadığı için, yani hakkını arayamadılar için gelip de buralarda yatırım yapamazlar. Yapmazlar yani. Yani gittiler, bakan gitti, e, Merkez Bankası Başkanı gittiler, yurt dışına gittiler, gezdiler ama bunlar çözüm değil. Önce hukuk. Hukuk olacak ki Türkiye'de de iyi bir yatırım olsunlar. Yabancılar gelsinler, yatırım yapsınlar. Yani sıcak para her zaman ülkeyi batırır. Belli bir yere kadar sıcak para iyi bir şey değil. Yani bunu sonu bir gün sonu gelecek. Önemli hukuk devleti, hukuk, yargıya, anayasaya müdahale edilmemesi lazım.
Yani bu dezenformasyon formasyon yasasından sonra daha çok hani cezalar geldi. Örneğin ufak bir haber yaptığında dezenformasyon yasasına göre direkt sana ceza verebiliyorlar. E bu da nedir? Yargının etkinliğini gösteriyor. Yargı normalde tarafsız olmalı. Kendi kanunu vermeli. Örneğin herkese bugün e, kime bakıyoruz dışarıda herkese bir ceza vermişler. E, ka- Kabahatler kanunu, ondan sonra diyelim ki kişisel verilerin korunması kanunu. Herkes yani şu an Türkiye'ye bakarsanız yüzde doksanı ceza almış durumda. yüzde doksanı yargılanıyor. E bakıyorsunuz cezaevlerinin hepsi dolmuş. E, her yerde dolu var. E, doluluk oranı var. E burada hangi yargıya güveneceğiz? Yargı bence tarafsız olmalıdır. Yargı eşit olmalıdır, adil olmalıdır. Kendi karar vermelidir. Tepeden karar verilmemelidir. Bakıyoruz yargı bugün tepeden karar veriyor. Ankara'da ne söylerse aynısını uyguluyor. Yani baktığımızda verilen cezalara bakalım, her şeye bakalım. Hepsi direkt yönlendirme işi olmuş bugün. Bence yargı tarafsız olmalı, adil olmalı, etik olmalı, hukuk çerçevesinde olmalı. Ama bugün hukuk da yok Türkiye'de. Bakıyoruz hukuksuzluk had safhada. Yani bence bunların düzelmesi lazım. Bunu söyleyebilirim.
Peki Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay'la ilgili ihlal kararı sonrası Yargıtay'la bir restleşme oldu. Ee, siz nasıl görüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Bence Anayasa Mahkemesi yani Can Atalay'la ilgili kararı veren kendi Anayasa Mahkemesi sonuçta en yüksek mahkememiz olduğu için kararları verilirse karara saygı duyulmalı. Bugün bakıyoruz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden birkaç karar geldi. Yani Anayasa Mahkemesi'ne gönderildi. Anayasa Mahkemesi onayladı ama bakıyoruz ne yargı diyor ki, Yargıtay diyor ki yok bu kararları oynayamazsın. E bu zaman nerede kaldı bu Anayasa Mahkemesi? Anayasa Mahkemesi tarafsız bir kurumdur. Kendi karar verebiliyor ama bakıyoruz müdahale ediliyor. Buna da müdahale ediliyor. Yani senin kararın beni e, bugün Cumhurbaşkanı e, ne yaptı? Bir açıklama yaptı. Senin kararların yok hükmündedir dedi. Yani bu ne? Anayasayı hiçe saymak. Hani Türkiye'de bir yasa varsa o da anayasada. Hani şu anki anayasa değiştirme çabalarının sebebi ne? Bu yargı kararlarına her şeye tek elden müdahale etmek. Yani bence Anayasa Mahkemesi güzel bir karar verdi ama buna müdahale ediliyor. Yani anayasa kararlarına bence müdahale edilmemeli. Anayasa Mahkemesi'nin amacı ne? İnsanların, yani ismi üstünde anayasa, insanların kararını doğru verebilmek, yani kararları kendi vermek. Hani sonuçta bir anayasa mahkemesi varsa en üst e, itiraz aşamasıysa ve onun verdiği karara saygı duyulmuyorsa bence bunda herhangi bir şekilde e, mantıksız bir şey müdahale edilmesi. Bence anayasa mahkemesine hiçbir şekilde müdahale edilmemeli.
Peki Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır açıklamalarıyla ilgili ne dersiniz?
Yani bence Anayasa Mahkemesi kapatılmamalıdır. Anayasada değişiklikler olabilir ama Anayasa Mahkemesi kapatıldıktan sonra Türkiye tamamen bir hukuksuz ülkeye dönüşecek. Hani sonuçta kararlar kendileri verecek, tek elden yürütülecek ülke her şeye. Örneğin sokakta bir adım attığında hemen seni alıp gözaltına alıp tutuklayabilir ve cezanı verebilir. Buna nerede itiraz edeceksin? Hiçbir itiraz hakkın kalmıyor. Zaten kendi mercileri olmuş olacak. Bence Anayasa Mahkemesi kapatılmamalı, şartları düzeltilmeli ve imkanlar verilmeli Anayasa Mahkemesi'ne. Yani kapatılması imkansız bir şey. Senin yüce bir mahkemen, bunu kapatırsan nerede yargılanacaksın? Nasıl yargılanacaksın? İtiraz mercin neresi olacak? Yargıtay mı olacak? Ondan sonra istinaf mahkemesi mi olacak? O zaman Anayasa Mahkemesi neden kuruldu? Yıllardır bu Anayasa Mahkemesi'nde yargılanıyoruz. Büyük yargı mercimiz orası, itiraz mercimiz orası. O da kapatılırsa artık bu ülkede ne kanun kalacak ne de hukuk kalacak. Herhangi bir şekilde kanun kalmamış olacak. Bunu söyleyebilirim.